Mesela anemisi olanların genel şikayetlerini söyleyelim. Saçlar dökülmeye başlar. Biraz yürüse yorulur. Biraz iş yapsa hemen yorulur. Yani kalp çarpıntısı yapar. Kalp birden pat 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 hızlanır gibi. Yani bunu yapar. Tırnakları kolay kırılır. Ve en önemlisi, özellikle bu bayanlarda çok sık görülüyor. Neden? Çünkü bir de mens dönemleri var ya, adetten dolayı da kan kaybediyorlar. İşte orada da sabahları ruh halleri farklıdır, öğlen farklıdır, akşamları farklıdır. Çok değişken bir ruh halleri vardır. Anemisi olanların, kansızlık şikayeti olanların. Bazılarında öyledir ki ve bu kişiler tahammülsüzdür ha. Kansızlık şikayeti olanlar, anemisi olanlar. Laf konuşamazsın, dinleyemez. Sabırsız ve tahammülsüzdürler. Anlamak lazım, o onların şikayetlerinden, yani rahatsızlığından kaynaklanıyor. Durup dururken o işi yapmıyor. Hatta bazen kendilerini kontrol edemez, elinde tabak filan varsa onu da fırlatmak ister. Yani bu kadar şeyde olabiliyorlar. Tabii ki bu kansızlığın şiddetine bağlı olarak.